Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir video çekiyoruz ya. Yanımda Derin var. Evet, Derin'in sesi duyabilir. Onun için hiç kusura bakmayın. Hemen başlayalım. Bu arada güncelleme videosu bu. Bu kadar blok var. Bu kadar yumurta. Bu kadar şey, eşya ve bu kadar set geliyor oyuna. Önce bloklardan başlayalım. Çünkü bloklar çok çok uzun sürüyor. Hemen başlayalım. Bunlar geliyor. Alalım bunları. Böyle bir tahta geliyor. Bilmeyenler varsa. Bundan ev falan yapılabilir. Bence güzel duruyor. Güzel video. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yanıma Derin'i aldım. Derin nasılsın?
İyiyim. Ben çektirdim.
Şimdi şöyle bir tahta da gelmiş. Bakın.
Alo. Ben yapayım. Ah tamam. Kuşu ben piti.
Şöyle taş duvar gelmiş. Şu duvarlar gelmiş.
Alabilirim de.
Yani şöyle merdivenler gelmiş.
Ama bir sekiz, otuz beş, sekiz, bu da sekiz, dokuz, on, üç.
Aslında güzeller. Daha çok eşyamız var.
Arkadaşlar ben şunu aldım. Ben çektirdim. Bu da her şeyi bu da yeşil de yaptık.
Bu arada videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bu da böyle işte baktık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on sekiz, on dokuz, on yirmi, on iki, on dört, on dört, on beş, on altı.
Bu var. Kapılar. Tahtalar. Şunlar çok var. Da da. Bu arada buradakilerin hepsini gösteriyorum ben.
Şimdi sadece e, burada bir düğme var.
Şuna şu kadar koydum.
Şimdi buna her şeye baktık. Baktık, gittik. Burada her şeyi yaptık.
Oraya attık. Oraya attık. Şimdi burada her şey var. Buna her şey var. Ha.
Bir de şu geliyor.
Bir, bir, bir çıktı. Ondan sonra gitti.
Hmm.
Bakayım, bakayım. Bakayım buraya.
Bu geliyor. Bu geliyor. Bu geliyor.
Aa.
Bu geliyor. Bir de şu onlar geliyor.
Aa, tamam. Öyle dedi. Aa, şöyle.
Bunlar yaprak bu arada. Bu odun şeyi. Nedir de bu arada bunlar? Nedir de bulunuyor bu gösterdiklerim? Video çok dakika olmayacak.
Bak, bak. Bak sen de susadın bak.
Ben söyleyeyim. Bitince kapatacağım.
Susadı. Susadı.
Şu geliyor.
Bak şöyle.
Derin bu ki.
Bakayım.
Video sesi açayım.
Aa. Aa, öyle gitti. Bak anne geldi.
Seslerimi duyun.
Bak. Dedim mi anne?
Dur.
Ha? Anne. Ben seni çok özledim.
Tamam, bunlar bitti.
Bu ne? Anne.
Sıra.
Nerede anne?
Önce şunları yavaş göstermeye baş.
Burada anne yok.
Şöyle iki tane çit var.
Ha öyle.
Bu, şu üç tane çit var. Bu kadar da merdiven geliyor. İki tane kapı. Bir sürü de yarım taş.
Ee, akada bir şey, e, burada her şey var.
Bir bayağı da bu blok geliyor.
Otur bir. Burada her şey var. Ama yanında
Şuradan yumurtalara bakalım.
bu da
Derin bak bu kim? Bu kim? Değişti bu arada yüzleri.
bu bir bu.
Bakın. Bu da bir, böyle birisi geliyor.
Açarsın mı kapıyı?
Mesela buna altın verelim.
Açarsın mı kapıyı?
Altın vereceğim, bekle.
Kapıyı.
Heh, gel.
Baba. Baba. Benim bir tane
Ne oldu buna ya? Altın bloğu verdim. Çok şey vermesi lazım. Şeye dönüştü bu. Neyse böyleymiş bunlar da.
Neyse. Bir de Moglin diye bir şey var. Bu böyle. Tabi Nether'da normal gözüküyor. Domuz adamları saldırıyor. Gördünüz. Öldü. Bir o domuz adamdan daha güçlü diyebiliriz. Ben şöyle time set daha yazayım. Ne oldu ya? Şimdi şu ikisi var. Bu arada bu Nether'da çalışıyor. Bunun için ışık taşı da koyduğunuz zaman e, orada doğuyorsunuz ölünce. Ama ama buna normal dünya dokunduğunuz zaman ışık taşı alayım. Bu ışık taşı. Işık. Yok taş. Taşı. Taş. Şöyle. Ya. Çalışıyor ya. Ama dokunduğunuzda böyle patlıyor. Işık taşı olduğu zaman.
Yok. Duyu söyleme. Yok.
Bayağı bir patlıyor.
Anne gelecek.
Yani bayağı yağıyor.
Anne gelecek.
Seti göstereyim size. Şu set bayağı güçlü. Normal elmas set setten daha güçlü. Ben sö- size söyleyeyim. Burada, burada bu arada bu elmas setten daha güçlü.
Ne yok? Ne yok? Tamam anne.
Hem de özellik veriyor. Bakın bu geri tepme dayanıklılığı veriyor.
Canım kılıcı şunu. Adasın.
Zırh barı fullendi.
Al onu.
Yani elmas set gibi. Ama elmas setten daha güçlü. Ben size söyleyeyim. Kılıcına bakalım. Kılıcı kaç vuruyor? sekiz vuruyor. Elmas kılıcın kaçtı? Elmas kılıcın yedi. Baksanıza farka.
Yani böyle.
Derine telefon, derine telefonu verdim oynuyor. Anne
Bu arada şurada bir şey var gördüğünüz gibi. Bu
Ben
dur bunu göstermeden önce şu
yapamıyor.
video dur. Dur olmadı.
Kaybettim la. Kaybettim kay.
Şöyle göstereyim. Böyle
Kaybettim la.
duruyor.
Yemek yiyor mu?
Ben şunları aldım şimdi. Şunları var. Daha alabiliyorsunuz. Bu arada.
Sen yemek yiyor mu?
Dur ben alayım.
Oye, oye. Yemek yiyor mu? Kaçı. Aa,
Bu değil, şu.
Hı hı. Öyle.
Bunu almıştım. Bunu almayı deniyorum.
Yaptım la. Tamam. Kaybetmedim.
Tamam. Bu böyle. Bu da şöyle.
Hayır.
Tamam. Tamam abi.
Ya kalsın.
Ben şunu şey yapayım.
Almasa derim durur. Bırak alsın. Alsın dilek abla, o para da kalsın.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bu bölümden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ben.